Merhaba, ben Arzu. İngilizce Kumbaram'da her hafta aldığım derslerle İngilizcemin daha da geliştiğini, özgüvenimin daha da arttığını fark ettim. Eğitmenimin enerjik oluşu, güzel ve akıcı İngilizcesi sayesinde derslere daha motive katılabildim. İngilizce kelime bilgimin daha da genişlediğini, aynı zamanda hatalarımı eğitmenim sayesinde anında düzeltip öğrenebildiğimi gördüm. Ders saatlerini ve günlerini kendi zamanımıza göre ayarlayabilip dilediğimiz yerde girebilmek derse devamlılığımı daha da kolaylaştırdı. Ek olarak destek ekibinin sorularıma gerekse ders seçimleri konusunda hızlıca ve güzel iletişimle geri dönüş sağlamaları beni mutlu eden diğer bir faktör. Özetle diyebilirim ki İngilizcelerini geliştirmek isteyenlere gönül rahatlığıyla İngilizce Kumbaram'ı tavsiye ederim.
Daha fazla bilgi almak için profilimizdeki bağlantıya dokunabilir ve 1500 TL'lik dev indirim hakkını kazanmak için öğrenci danışmanlarımıza WhatsApp hattımız aracılığıyla Kumbaram 1500 kodunu iletebilirsin. Unutma, indirim kodu bu videoyu seyreden ilk 100 kişi için geçerlidir. Hadi harekete geç ve profilimizdeki bağlantıya tıklayarak detaylara göz at. Good luck everyone!